Mutlak değer x artı üç artı mutlak değer iki artı sekiz artı mutlak değer z eksi on bir eşittir sıfır olduğuna göre x artı y artı z toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, ne biliyoruz? Mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bunun dışında pozitif değerler alabilir. Peki buradaki mutlak değerli ifadelerden herhangi biri sıfır değil de pozitif bir değer almış olsa bu durumda ne olması lazım? Toplamı sıfır olabilmesi için buradaki mutlak değerlerden herhangi birinin negatif olması lazım. E bu da mümkün olamayacak çünkü ne dedik? Mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Negatif sonuçlar alamaz. Peki negatif sonuçlar alamıyorsa, yani mutlak değerlerden herhangi biri pozitif olamıyorsa tek seçeneğimiz var. Mutlak değerlerin sonucu kaç olacak? Sıfır. Peki biz ne biliyoruz? Mutlak sıfır değeri sıfıra eşittir. Sonuçların sıfır olabilmesi için mutlak değerin içi de sıfır olmak zorunda kalıyormuş. Peki mutlak değerlerin içini sıfıra eşitlersek x artı üç eşittir sıfır olacak. Buradan x değeri eksi üç. Benzer şekilde mutlak değer iki artı sekiz sıfır olacak. O zaman iki artı sekiz sıfırdır. ikiye eşittir eksi sekiz. Y değeri de buradan kaçtır? Eksi dört. En son z eksi on bir, yani son mutlak değerin içi tekrar sıfır olacak. Z eksi on bir eşittir sıfır ise z de buradan kaç geliyor? on bir. Peki benden istediği nedir? X artı y artı z toplamı. Bunları taraf tarafa topladığınızda ne gelmiş olacak? on bir eksi dört eksi üç. Yani on bir eksi yedi. O zaman cevap kaç olacak arkadaşlar? dört. Yani B şıkkı.